Demon Slayer'ı çoğunuz duymuştur tahminimce. Duymayanlar için iblisler var. İblislerin ise yeniden vücut parçalarını geri getirme özelliği var. Mesela kolu kesilirse yeniden kolu olacak. Tamam. Ha işte. Mesela diyelim ki kadın bir tane iblis var. O iblis o iblis bakireliğini kaybetmeden önce iblis oldu. Tamam. İblis olduktan sonra bakireliğini kaybetti. Yeniden oluşacak mı? Yeniden oluşacaksa ve bir daha bakireliğini kaybetmezse cennette bakireliğini kaybetmiş sayılır mı sayılmaz mı?